Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili ikizler diyerek hemen haftalık burç yorumlarımıza başlıyoruz. Bakıyoruz yirmi sekiz Ekim ve üç Kasım arası burçlarımızı neler bekliyor? Tabii ki yükselen ikizler, tabii ki ay burcu ikizler, tabii ki kendi ikizler olan. Evet, Jüpiter Retrosu devam ediyor. Devam da etmeye devam edecek. Yani beş Şubat'a kadar var. iki bin yirmi beş senesine kadar aşacak retrolar. Retroların gitmesi aslında geri gitmesi bizim için güzel bir fırsattır. Bize verilen bir bonustur aslında. Biz çoğu zaman farkına varmayız arkadaşlar ama geri giden gezegenler sayesinde eski fırsatlar tekrar karşımıza çıkar. O yüzden mutlu bir şekilde, sevdiğimiz bir şekilde böyle severek bu retroları güzel bir şekilde karşılayalım. Evet, ikizler bu arada biliyorsunuz Mars Yengeç Burcu'nda hala para evinizde hareketlenmeler söz konusu ve Plüton karşıtıyla biraz zıtlaşma yaşıyor. Alıyorsunuz, veriyorsunuz, geliyor para gidiyor, tekrar geliyor, biraz biriktiriyorsunuz. Biriktirdiğinizi harcamak istiyorsunuz, harcamak e, isteyemiyorsunuz. Yani vardır ya, alsam mı almasam mı, versem mi vermesem mi, gitsem mi gitmesem mi? Böyle bir ikilem içinde kalabilirsiniz çünkü her zaman için Jüpiter retroları birazcık bizi sarsar. Yani parasal konularda. E, fakat sizin Mars'ınızın para evinizde olduğu için orada Plüton'la zıtlaşıyor ama son zıtlaşmalar bunu sevgili arkadaşlar. Çünkü Plüton hemen yirmi Kasım'dan sonra Kova burcuna geçerek sizi rahatlatıyor. Evet, o yüzden dikkatli olun. Burada Venüs Yay burcunda sevgili ikizler yedinci evinizde. yedinci ev biliyorsunuz aşk evi, ortaklıkları ve evlilikle ilgili konular, ortağınızla, kendinizle, yaşama bakış açınızla, yaptığınız işlerle, dışarıdan etkileşim zayıf olduğunuz konular. Evet, bu konulara çok çok dikkat edeceksiniz ama sevgi ve aşk konusunda mükemmelsiniz, çok seviliyorsunuz. Tabii ki hemen pazar günden itibaren Akrep Burcu'ndaki Merkür de Yay Burcu'na geçiyor. Fakat hafta boyunca dikkat etmemiz gereken bir şey var ki, evet, ayın birinde bir Kasım'da Türkiye saatiyle saat on beş kırk altı kırk yedi civarında dokuz derecelik bir yeni ay var. Yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni hevesler, yenilikler diyoruz ama Akrep yeni ayı birazcık sarsıtıcı. Çünkü Akrep biliyorsunuz derin bir burç, diplerde ve sizin altıncı evinizde, sağlık evinizde, çalışma evinizde. İş yaptığınız insanlarla bir anda yeni başladığınız, başladığınız işler yarım kalabilir. El sıkıştığınız insanları bir anda hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Veya yeni projelerin içinde önemli insanları da içine alabilirsiniz. Tabii ki bu haritanızın içinde bulunduğu diğer gezegenlerin yaptığı açılarla çok önemli. Ama ne yaparsanız yapın sevgili ikizler, yapabileceğinizden çok daha farklı ortamların içinde olacaksınız. Pazartesi salıya baktığımız zaman Ay Başak Burcu'nda, Ay sizi birazcık e, E, ailevi konularda titizlik derecesinde takıldığınız konular çok çok önemli olacak. Çarşamba ve perşembe sosyal ortamlarda bulunacaksınız. Bu sizin için güzel aslında. Siz adalet, hak, hukuk bunlar çok önemli sizin için ve sosyal hayatı aslında gezmeyi çok seviyorsunuz. Size uyum sağlayacak, sizinle aynı konuyu paylaşacak insanlarla bir arada olacaksınız. Ama dediğim gibi Cuma'dan sonra yeni ay sizin çalışma evinizde. Birazcık günlük hayatınızın temposundaki o özel insanlara çok dikkat edin. Hayatınızın rotasını, bakın rotasını değiştirecek kararlar alabilirsiniz diyoruz. Evet, sizi seviyoruz sevgili ikizler. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim. Bakalım yeni ayın etkilerini bir bir yine konuşacağız. Sizi seviyorum.